Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yüreğin
Bülbüller ötüşür düğün ederdi, bülbüller ötüşür düğün ederdi. Göç göç olmuş bir an almış köyümüz. Vay eller eller, zalim eller eller eller. Vay eller eller, zalim eller eller, yavur eller eller, gurbet eller. Vay eller eller, zalim eller eller, yavur eller eller, gurbet eller.
Baba ocağına baykuşlar konmuş, baba ocağına baykuşlar konmuş. Bağımız bahçamız sararmış solmuş. Hay eller eller, zalim eller eller eller. Çoban pınarının suyu kurumuş, çoban pınarının suyu kurumuş. Göç göç olmuş bir an kalmış köyümüz. Hay eller eller, zalim eller eller eller. Hay eller eller, zalim eller eller, yavur eller eller, gurbet eller. Hay eller eller, zalim eller eller, yavur eller eller.
Babasız yavruların boynu bükülür. Haber yok mu gardiyan yavrularından? Sazımı getir de halkıma bir şeyler öğreteyim. Dama vurdum kazmayı, etrafında yazmayı. Anasından öğrenmiş böyle kibar gezmeyi.
Sen ne zaman geldin?
Ramazan içinde tam iftar saatine yakın oradan geçtim.
Sen nerede çalışıyorsun? Sen iş yerinde nerede? Ben her Evin yanında inşaat.
Evin yanındayım.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları.
Bir görüşatı boşluk my.
Sağ ol ablacığım.
Yok. Kızılırmak'a gitmişler paşa. Abi. Balı.
Uzaktan bir davul çalar, kokma kendinden beter ol. Atın Arap benim aman aman. Aman da vilayetim koşmaz araba.